Biyomimetik, tabiatta sergilenen yaratılış örneklerini inceleyerek geliştirilen yeni tasarımlarla insanların problemlerine çözüm getiren bilim dalıdır. Aristo'ya göre sanat taklittir, çünkü insanı sanata yönelten şey, onun fıtratında var olan taklit etme ve ahenk oluşturma hissi ve ihtiyacıdır. Biyomimetik. Bazı örnekler. Helikopter yapımında Yusufçuk böceğinin vücut yapısı model olarak alınırken, hızlı trenin gürültüsünü önleme sistemi, baykuşların kanatlarındaki pürüzlü, girdaplı yapıdan esinlenerek yapılmıştır. Renk değiştirebilen kıyafetler için, bukalemunun derisi misal alınırken, ısı algılayıcı savunma sistemlerinde, engerek yılanının başında yaratılan termoreseptörler, ısı algılayıcılar, taklit edilmiştir. Mikrop tutmayan, sürtünmesiz materyaller için köpek balığının deri yapısı model alınırken, savaş alanında yaralanan askerlerin yaralarının şiddetini ölçmede kullanılan renk değiştiren bantlar, kelebeklerin kanatlarındaki yanar döner renklerden esinlenerek yapılmıştır. Uçak mühendisliğinde kuşların aerodinamik yapısı örnek alınırken uçaklarda kullanılan otomatik denge leme sisteminde sirke sineğinin ani sapmalarda tepki veren denge leme sistemi kopyalanmıştır. Hızlı trenlerin ön kısmında, tünele girerken meydana gelen basınç problemini önlemek için yalıçapkını kuşunun suya dalış özelliğinden ilham alınmıştır. Kainat harika sanatlarla bezenmiş, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibidir. Detaylarda gizli olan hususiyetler ve hikmetler ortaya çıkarıldıkça kainat daha iyi anlaşılmakta ve Rabbimiz daha yakından tanınmaktadır.